Siz Bilgehan Mahir'in bir dedikodusunu yaptınız.
Serdar'la.
Evet.
Aha da daha kötü hiçbir şey alamazdım başına, tamam mı?
Evet.
Bir de ben burada oturuyorum.
Mahir de burada oturuyor.
Ben dedim, dedim kardeşim ben buradayım bari söyleyeceksen yüzüme karşı söyle. İki saniye önce konuşmayacağım dedim, arkama gittin.
Dedikodu arkadan olur biliyorsun.
Çok komiklerdi.
Uzaklaşsaydınız bari biraz yani.
Serdar da diyor ki, oğlum dedikodunu yapacağız bir gitsene diyor.
Ben düşmekten çekiniyorum mesela.
Ben yapamadınız mı, yaptınız mı? Var mı bir mevzu?
Yaptık.
Peki ikinize de sorayım. Mahir'le ilgili gerçek duygularınızı, fikirlerinizi <laughs> söyler misiniz şu an? Birer cümleyle.
Egosunu bir kenara bıraktığı zaman çok tatlı bir adam. Hı. Sen de birer cümle dedin.
Tam anlamıyla...
Senin kaçak göçek oldu.
Ego, ego herkesin ağzına yapışmış. Ego.
Yo ben ego falan demeyeceğim.
Ben ego, egoist olarak görmüyorum.
Senden önce o giriyor eve.
kendimi.
Yok yok kanka.
Ha,
Ben egoist olarak asla görmüyorum ama yani iyi de bir arkadaşımız. Birazcık sadece o hafif şeyini bıraksan, birazcık daha böyle bir rahat etse daha da şey yapılabilecek.
Çağrı'dan uzaklaşmışsın.
Peki siz böyle mi konuştunuz?
Çağrı'dan uzaklaşmışsın.
Bak Burak geldi. Çağrı konusuyla. Evet, hoş geldin Burak. Nasılsın?
İnan yarın daha kötüsünü söylemedik.
Yani Çağrı'ya gelmeden o geliyor. Hayır ben Çağrı.
Çağrı varsa
Gerçek arkadaş.
Kimler öğrendi? Çağrı ile ilgili konularımız var Burak. Girebilirsin yani.
Çağrı varsa
var daha.
Saldır yani.
Ya ikisi de aynı karakter olduğu için. <laughs> Biraz uzaklaşmaları bence güzel olur.
Bence
Sen de daha iyi açılırsın kanka, o yüzden söylüyorum.
Kardeşim ben...
Çünkü biz ona alıştık. Sana da böyle alışmayalım diye.
Yok kardeşim olduğum gibiyim.
ben, ben Bilgehan Mahir'e e, kasıntı demiş diye yorumladım.
Kim?
En başından beri bu söylendi zaten.
Kasten mi dedi acaba bunu?
dendi.
Ben kim? Ben kendimi kasmıyorum. Ben. Kendimi görmüyorum yani öyle ama bilmiyorum. Baş dedikoduya gelelim. Neydi?
Ha, evet al, al alabiliyorsan al. Yani ne demişler?
Ne yaptık dedikodu?
Ses yok.
Biz aslında, biz aslında Mahir'den, yani Mahir'in e, bu söylemlerinden rahatsız olduğunu ben, bana dile getirdi aslında. E, ama daha sonra olay yine Tuğba'ya döndü.
Bana neden döndü?
Döndü.
Tabii her zaman sana dönecek.
E,
Döndü
Bütün olaylar sana çıkıyor Tuğba.
Yani sonuç olarak ben de gerçekten ekranda baktığımda ikisinin arasında bir böyle sanki bir frekans gördüm. O frekansın arkasına sığınarak da Kırmızı Oda'ya çağırmaya hazırlanıyordu e, Bilgehan. Ama daha sonrasında ekrana gelince tekrardan sabah günaydınında arkadaşım bayağı bir moralman düştü.
Hayır be.
Hayır ya, niye sapıtıyorsun ya?
Hayır, yok abi, gerçekten.
Serdar hikaye yazıyor şu anda. Yerse.
Yakın oturmak istiyormuş tabii.
Yok yok klima acayip.
yok
Bir de diyor ki öyle demişti.
Elif. Ee, Mahir'le ilgili bir yorumum vardı.
Mahir de ne Mahir?
Allah Allah.
Kötü bir şey mi söyledin?
Bir kere de iyi bir şey duyalım inşallah.
Konuşma hatırlamıyor ya.
Bant olayım Öykü Hanım. Koli bantı.
Ama onu şakasına söyledim ya.
Ha?
Şey, <laughs> dediler ya.
Dedim
Mahir yara bandı olmam diyordu. Tansu kırmızı odaya çağırdı dedi. Ben de koli bandı oldu dedim.
Yara bandı değil, koli bandı oldum diyor.
Ama esprisine.
Kolye mis.
Ee,
Konu orada banttı yani.
Şaka, hayır.
Şaka.
şöyle- Yo ben güldüm yani farkındaysan.
Nasıl şaka bu ya?
Ah.
Tuba bana söyleme.
Gerçekten mi?
Güldüm.
Çünkü kişiye de bakıyor insanlar.
Şöyle bir şey var. Ben e, zaten çağırdığımda kura çekmişti. Kura yüzünden çek çağırdım.
Evet.
E, ve bunu konuştuk. Biz normal şekilde konuştuk yani. Öyle bir şeyimiz yoktu.
Evet arkadaşlar.
Komikti.
Nasıl geçti peki Tansu'yla Kırmızı Oda?
Güzeldi. Yani bir şey bir... e, Arkadaşça yarın hakkında da konuştuk.
Arkadaşça.
O da sordu. Aklında bazı sorular varmış. Onları sordu. Yani... Kurada başkası çek, çıksaydı onu da ç- e, çağırırdım yani. Yapacak bir şey yok.
Ama şimdi, şimdi sosyal medyada bir şipleme varmış değil mi Elif?
Ama onları şakasına söyledim hep.
Elif. Beni cinnet geçirmeye çalışıyor.
Elif yine
Yaren'e inadına söyledim.
Ama sosyal medyada, Sosyal- sosyal medyada bir sürü şipleme var ki.
Ama geçirdin. Bir fenalaştı. Tansu'yu görünce Kırmızı Oda'da elin ayağın titredi, ellerin terledi falan değil mi?
Elim terledi, bu doğru.
Niye? Kura mı var?
Bu doğru.
Sedat'a soruyorsun.
Şeker var Öykü Hanım bende ondan.
Darladın Sedat'ı orada.
Niye?
Kura mı?
Ben de tam onu açacaktım.
Kendi istedi.
Evet açacaktım. Burada gelip arkadaşım arkadaşım işte ileride ne olur bilmiyorum ama kırmızı odayı görünce bir tansiyon düştü
Aç abi, açılsın.
Gitti.
böyle bir kendini kaybetti.
Evet, evet.
Hayır yani ah. neden açıklıyorum. Evet çok ısrar teyze.
Evet.
Hadi bakalım.
Kurraymış dedim, hadi oradan falan dedi.
Açıklıyorum, açıklıyorum. Ee, Mahir demişti ya yara bandı olmam. Gerçekten Mahir e, eğer öyle bir şey yapsaydı çok şaşırdığım anlamında avuçlarım terledi. Çünkü yanılmış olacaktım. Bu sebeple.
Ya,
Ne yara bandı?
Çok iyi kıvırıyor.
Yine çevirdi ya.
İyi, iyi, iyi
Bir şey diyeceğim. Yaren ve çevirmeleri.
Sen bu sporu yapıyorsun bak.
Yani resmin yani.
Harbi sen bu sporu yapıyorsun.
Ama dönüyorsun başa geliyorsun tekrar. Aynı noktaya geldin yani. Yok, yemedik.
Öykü Hanım ben Mahir'le bugün konuştum. Gerçekten gönülden konuştum yani. Ben Mahir'le gerçekten
Gerçekten, gönülden deyince bak kaç tane gerçekten gerçekten diye sayıyorsun. Yok olmuyor.
İnandırmak istiyorum.
Abi
İnandıramaz.
Yapsın yapsın.
Ben Mahir'le bu şekilde çok iyiyim şu anda.
İnandıramaz.
Mahir'i beğeniyorum.
Allah iyilik versin.
Mahir'i gel- bir susar mısınız? Susar mısınız?
Arkadaşlar bir susar mısınız?
Sen, bir
Susar mısın?
Ha, ben, Yo, orada orada çünkü hani araya giriyor ya.
Ben Mahir'le aramdaki bu e, enerjiyi seviyorum. Gerçekten seviyorum. Ve e, bir şey eksik anladın mı? Ne? Tanıma yolu kısmına geçebilmek için bir şey eksik. Ne, ne eksik olduğunu bilmiyorum.
Mahir bence.
Mahir'in duyguları eksik.
Bil bakalım ne eksik?
Bu eksik.
Yo.
Şimdi sen de onu söyle.
Ne demek yok?
De ki eksik değil. De.
De hadi ben de Yaren'i beğeniyorum de.
Beğeniyor.
Diye, hayır, bir dur oğlum ağzından. Senden niye duyuyoruz ya?
Evet.
Ben zaten söyledim bunları. Bazı şeylerde hani erken girip de hani bu şeyi de kaybetmek istemiyorum. Çünkü çok kötü sonuçlanıyor ve aramızdaki olan o bağ yani
Şu kadar kaldı. Ne zaman?
şimdi eğer bir şey de yani
Ay üzerime geliyorlar, beni zorluyorlar falan değil bu. Yani değil.
Çok iyiyim ben seninle şu an.
Ben de. Ben bir tek biz anlıyoruz
Bizi ellemeyin diyorsunuz.
Bozulacak, bozulmasından
galiba ya.
Bizi ellemeyin diyorsunuz
korkuyorum. Ama bilekle Buse örneğini verdim. Bak onlar oldu biz de olabiliriz dedim. Bir şey olur. O his bir şey eksik işte Öykü Hanım.
Dokunmayın çok fena.
O bir şeyi
Çok iyi o anlaşıyorum Mahir'le. İnanılmaz iyi.
Yani çok iyiyiz ama şöyle de dönerse bir anda acayip sevgili de olabiliriz. Bu nasıl bir şey?
Veya hiçbir şeyle ola, olma, olamayı da biliriz yani. O kadar yani.
Hep olumsuzları da Mahir söylüyor.
Ama böyle söyleyince
Hay Allah.
Ya Serdar Allah.
Serdar'a şimdi.
Hayır, böyle söyleyince ne oluyor?
Ben niye ağzım var konuşuyorum kardeşim
Önüyle.
Peki arkadaşlar şimdi şöyle e, böyle söyleyince işinize geldiği gibi bir anda çevirebilirsiniz de yani.
Açık kapı politikası.
Nasıl olursa.
Ya şimdi Öykü Hanım şöyle bir şey
Ama kapı
Hani durum onu gerektirir.
İlerisini
Ne bileyim galada Mahir yazılacaktır. Aa olur mu? Yaren bir şey olma ihtimali var.
evet.
Aa
Hayır.
Yok yok.
yazılamaz falan mı olacak?
Mesela şu e, kelebekler uçar ya böyle içinde.
Evet.
Hani onu hissetmiyorum.
O tanımı Tansu yaptı bize bugün yine.
Kime? Ay Öykü Hanım lütfen.
Ben-
Ya
Ben onu ona söylemiştim.
ona mı söylemiştin?
Yaren hakkında yani Kırmızı Oda'da.
Ha.
Butterfly effect mi?
Hani, butterfly effect aynen. Böyle mesela e, mi-
Ne alakası?
Hiç alakası yok ama onayladı.
Yani,
yani o yok butterflies hani kar, karnında böyle efekt aynen.
Evet efektle alakası yok.
O başka.
Onun çiçeği bile var.
Kelebek etkisi diyelim.
Film var böyle bir şey.
Ashton Kutcher'ı bana hep benzetirler biliyor musun?
O değil işte.
Orada mı yaşıyorsun?
Ben anladım onun demek istediğini. Yani heyecanlanmıyorum. Öyle bir heyecan değil diyor.
Öyle bir heyecanım şu anda yok.
Nefesim kesilsin istiyorsun öyle mi?
Luna Gondolun en üst seviyesi.
Yok o ilk görüşte olur.
Çok iyi anlaşıyoruz.
Yoksa yok.
Öyle çıkar ya gondol.
Serdar'ın tanımı duydun
Peki herkes başka başka şeyler konuşmasın arkadaşlar. Tansucuğum senin